Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni Taigo'ya bakıyoruz. Taigo Life bir T S yüz on altı beygir D S G. Şöyle bir aracın etrafında bir gezelim önce arkadaşlar. iki bin yirmi beş model Volkswagen Taigo, beyaz renk. Kullanıcılarına farklı modeller, stiller sunmuş Volkswagen. Döşemelerine, kaplamalarına bakalım. Oldukça güzel, hoş bir dokusu var. Manuel el freni, otomatik vites arkadaşlar. Ekranı standart orijinal ekran. Arka görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Ön koltuk ve arka koltuk mesafeleri oldukça güzel. Diz mesafesi dediğimiz gibi güzel bir diz mesafesi var. Tavanlar yüksek, ferah arkadaşlar. Arkadan görüntüsüne de bakalım. Evet. Taigo bagajı açamadık. Evet, bagajı gösteremedim arkadaşlar size. on altı inç Giti lastik var arkadaşlar üzerinde. doksan beş beygir. doksan beş oktan arkadaşlar beygir dedik, yanlış söyledik. Oturma yerleri çok rahat. Torpidosu da bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir görüntüsü var. Kullanıcısına hayırlı olsun.
Satış fiyatına bakalım arkadaşlar. bir sekiz yüz yetmiş sekiz, bir milyon sekiz yüz yetmiş sekiz tavsiye edilen satış fiyatı. Taigo Life bir T S I yüz on altı beygir D S G şanzıman var. yüz on altı beygir arkadaşlar, otomatik önden çekiş iki bin yirmi beş, benzinli, altı nokta yedi yakıt tüketimi, bin motor, İspanya üretimi. Oldukça güzel, şık bir araç arkadaşlar. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı Türkiye'de devam ediyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.